Como'nun artık kaliteli bir futbol takımı var. Bu sezon hedefleri Avrupa. Rüyaları Avrupa. Bir Fabregas takımından bunu beklersin değil mi? Kendi yıldızını çıkarıyor. Nico Paz, futbolcu Fabregas bu değildi çünkü. Bence Como bu sezon hayalini gerçekleştirecek. Avrupa biletini alacak.
Thomson sunar.
Thomson'ın katkılarıyla Q R Gündem'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Özkan Öztürk'le birlikteyiz. Özkan merhabalar.
Merhaba Erman.
Bugün e, Avrupa'nın en güzel manzaralı kulübü olan Como'yu e, konuşacağız.
<laughs> Evet.
Serie A'da e, enteresan bir sezon yaşıyorlar çünkü. Seninle beraber Como'yu değerlendireceğiz. Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Hazırım.
Como'da tanıdık bir simayla başlayalım Özkan.
Evet. Bu stadyumun önünde fotoğraf çektirmiştim. Como'nun.
Bugünleri tahmin etmiş miydik? <laughs>
Geçen sene aslında, geçen sene çok eski bir stadyum. Ondan buraya getirmek istedim bu fotoğrafı. Como artık sadece gölüyle anılan bir şehir değil. Como'nun artık kaliteli bir futbol takımı var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Fabregas'la birlikte e, başlayan süreç Avrupa'da Wonderkid dediğimiz birçok oyuncuyu e, kadrolarında barındırarak onlardan iyi bir Serie A takımı çıkarmayı başardılar.
Çok net, birazdan detaylı konuşacağız Erman. Gölün kıyısında küçük, kompakt, çok eski bir stadyum. Cazibe merkezlerinden biri biliyorsun Como. Zenginlerin uğrak yerlerinden ama Monaco'dan farkı var mesela. Monaco'da öyledir ya. Como Gölü, Como çevresi çok güzel, harika. Herkes oraya tatile geliyor. Ama Monaco'da tribünler boş.
Bizzat gördüm.
Evet, birlikteydik hatırla.
Evet.
Görev için gitmiştik. Ama Como öyle değil. Como'nun şansı, Como'nun taraftarı da var. Arkasında desteği de var. Como stadyumunda tribünler dolu oluyor ve o şirin, harika gölün tam dibinde o eski stadyumu doldurup iyi bir atmosfer oluşturuyorlar. Bence Como'yu ilerleyen dönemde de çok fazla konuşacağız. Serie A performansıyla devam edelim istersen.
Edelim. Evet, Serie A performansını değerlendirmeye başlayalım. Şu anda e, Como takımı altıncı basamakta yer alıyor.
Evet.
Serie A'da dikkat çeken bir performans.
Erman, başarılı olabilmen için öncelikle bir hedefin, yol haritan ve ona uygun adımlar, planlar, projeler olacak. Şimdi Como bunu harika yapıyor. Geçen sezon yirmi dört yirmi beş, yani yirmi üç yirmi dört sezonunu ikinci bitirip çıktılar Serie A'ya. Parma birinci geldi, Como ikinci. Sonrasında adım adım bak, adım adım Geçen sezon onuncu oldular ki Fabregas'la ligin ikinci yarısında bir bölüm var. Olağanüstü, olağanüstü bir seri. Orada tırmandılar ki ligin ilk yarısında ona yakın bir performans yapsalar Avrupa'yı zorlayacaklardı. Ve geldik şimdi bu sezona. Bu sezon hedefleri Avrupa. Rüyaları Avrupa. Como. Como gölünden çıkarıp Como Futbol Kulübü imajıyla artık boy göstermek istiyorlar. Şu ana kadar bunu başardılar ve Avrupa'da da o minik şehri temsil etmek istiyorlar.
Şimdi Como'nun bu sezon Serie A'da etkin olduğu istatistiklere istersen bir bakalım. Sen Thomson Go Plus'ta büyütürsen daha rahat üzerinden
Bakalım. Yani televizyonumuzun bu harika özelliği, yani kusursuz hızlı hücum golleri.
geçelim.
Como şu an üçüncü basamakta yer alıyor bu istatistikte. Toplu oynama yüzdesi. Como'ya bakar mısın? Ama bir Fabregas takımından bunu beklersin değil mi?
Ya tabii ki.
Yıllarca orta sahada buraları yönetmiş Fabregas.
Ama Fabregas çok daha yıldızlarla bunu başarmış.
Tabii.
Como ayarında bir takımla bunu yapması.
O da kendi yıldızını çıkarıyor. Nico Paz.
Tabii.
O da kendi yıldızını üretiyor. Real Madrid'e gönderiyor. Bak şimdi konuşacağız tabii onu. Yaratılan şans yine ilk beşte yer alıyor. Ve gol yemeden bitirilen maç sekiz ki Diego Carlos'u aldılar biliyorsun.
sekiz. Fenerbahçe'den.
Fenerbahçe'den ve çok güçlü bir şekilde gelmedi Diego Carlos. Sakatlıktan çıkmış, performansı çok üst seviye değildi. O Diego Carlos'tan harika bir savunmacı yarattı Fabregas. Şu an takımın en önemli isimlerinden biri.
Ki bonservisini de alabilecekleri konuşuluyor.
Tabii yani e, teknik adamın oyunculara dokunuşu burada kıymetli. Ne diyoruz? Diego Carlos diyoruz. Ne diyoruz? Nico Paz diyoruz. Yani bu oyuncuları üst seviyeye çıkarmak, takımla birlikte hareket etmesini, paralel devam etmesini sağlamak çok kıymetli. Fabregas şu ana kadar bunu yaptı.
Özkan, sen Nico Paz'ın altını çok çizdin.
Evet.
E, Fabregas'ta da çok başka bir oyuncuya e, evrilmeye başladı. Biraz Nico Paz'ı konuşalım.
Ya Erman, geçen sezon da hocayla, Fabregas'la birlikte çalıştı Nico Paz, Arjantinli ve bu sezonda pik yaptı şu ana kadar. Çok konuşuluyor. Serie A'da on sekiz maçın on yedisi ilk on bir, altı gol, altı asist. on bir ilk on bir maçı var, on yedi ilk on bir maçı var ve on iki gole direkt katkı. Mükemmel istatistik. Ben izleyicilerimize de sormak istiyorum. İleride bir Ballon d'Or yapabilir mi Nico Paz? Çok şey vaat ediyor. Sol ayak çok güçlü. Teknik kapasitesi zaten olağanüstü ve oyunun içinde kolay kolay kaybolmuyor. Skora etki ediyor, skoru değiştiriyor, uzaktan şutları var. Asist özelliği zaten var. Bu özellikleri Real Madrid'de gördü ki zaten sözleşmeye koymuşlar.
Geri alırsam öncelik bende ve belli bir rakam karşılığında. İtalya basınındaki ve İspanyol basınındaki haberler sezonu Como'da tamamlayacak. Real Madrid o kontratı karşılayacak. Nico Paz'ı geri alacak. Şu an konuşulan bu.
Şimdi Como'daki Nico Paz'a e, parantez açarsak mesela bu performansı Real Madrid'e taşıdığını düşün şu an. Mesela Vinicius Junior'dan daha iyi etkili olabilir bence.
Tabii mevkileri farklı ama kapladığı alan daha büyük olabilir. Ya bu çok önemli. Yıllarca Lionel Messi'li Barcelona'yı alt etmeye çalıştı Real Madrid. Bir Arjantinli'yi alt etmeye çalıştı. Şimdi acaba kendi Messi'sini buldu mu Arjantinli Nico Paz?
Olabilir.
Olabilir çünkü çok şey vaat ediyor Nico Paz.
Gerçi Lennart Karl da e, ben Bayern Münih'teyim ama bir gün Real Madrid'de oynamayı istiyorum dedi.
İşte
<laughs>
öyle bir kulüp ki Real Madrid çoğu futbolcunun hayali. Yani bu e, yadsınamaz Erman.
Cazibesi çok yüksek.
Öyle.
Fabregas'tan biraz konuşalım.
Konuşalım ya. Wow.
Dünya futbolunun en önemli orta sahalarından biriydi.
Evet.
Teknik direktör Fabregas'ta ne görüyorsun? Yani en çok e, kimden ne almış?
Güzel soru. Cevabım farklı olacak ama.
Bekliyorum.
Arsene Wenger'le çalıştı. Jose ile çalıştı. Pep'le çalıştı. Conte ile çalıştı. Hem de üst seviye. Yani performansları inanılmazdı bu teknik adamlarla, menajerlerle. Ama ben kime benzetiyorum? Diego Simeone. Bak geçen sene, geçen sene Ennio Tardini'de Parma Como maçını izledik. Çıplak gözle izledim. Bir dakika kulübede yerinde durmadı. Bir dakika itirazlar, oyuna müdahaleler, sağa sola gidiyor. Çıl, ya ben böyle bir şey beklemiyordum. Futbolcu Fabregas bu değildi çünkü. Futbolculuğunu ilk gününden son gününe kadar izledik. O ana şahitlik ettik. Ama kenarda Diego Simeone bak birebir. Birebir ya anlatamam. O gün söylemiştim, bu yorumu yapmıştım. Bugün oyununda da onun izleri var. Hepsinden bir şeyler almış. O net. Kimin?
Az gol yiyen takımlardan biri.
Tabii az gol yiyen takımlardan biri. Liderlik özelliği var. Oyunculara dokunabiliyor. Babacan tavrı da var genç yaşında. Yani her teknik adamdan bir şeyler almış. Kenarda da Diego Simeone. Net söylüyorum. Yeni Simeone kenarda.
Peki ne zaman e, bu formasını giydiği takımların e, alternatifi olur?
Bence çok uzun sürmeyecek. İzleyicilerimize de soralım. beş yıl içinde hangi üst seviye takımda görüyorsunuz Cesc Fabregas'ı?
O zaman şöyle bitirelim. Sen dedin ki Como hayalini kuruyor. Como'nun bir hayali var ve o da Avrupa.
Evet.
Sence bu sene bu performans trendi o hedefe ulaşacaklarını gösteriyor mu?
Serie A'ya bakıyorum.
Bence Como bu sezon hayalini gerçekleştirecek. Avrupa biletini alacak. Oyun gücü, hedefler, Fabregas'ın aklını kimse karıştırmazsa, çünkü sezon başında da Leverkusen'le yazıldı. Como yönetim bırakmadı. O da Como'ya bağlılığını gösterdi. Şimdi birçok kulüpte teknik adam değişiklikleri oluyor üst seviye. Zaman zaman adı geçiyor. En son Chelsea'ye de geçti biliyorsun. Kimse aklını karıştırmazsa, yerinde kalırsa Como Avrupa biletini bu sezon alacaktır.
Peki. Ağzına sağlık Özkan.
Teşekkürler Erman. Thomson sponsorluğunda yayınlarımız devam edecek sevgili seyirciler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Thomson sundu.